Selamlar arkadaşlar. TÖDER'in AYT Türkiye geneli denemesinden oldukça hoş düşünülmüş bir polinom sorusunu beraber yorumlamaya çalışalım şimdi. Ben soruya tam doğru olması için bir tane ekleme yaptım. P0 eşittir 0'ın da verilmesi gerekiyor. Yoksa çok fazla sayıda polinom üretilebiliyor bu şartı sağlayan. Baş katsayısı eksi 1 olan rasyonel katsayılı 3. dereceden bir px polinomu diyor. Bakın baş katsayısı eksi 1. Eksi x küp artı ax kare artı bx artı c tarzında. P kök 3 artı 1 eşittir 2 tane kök 3 eksi 1. Bakın onu burada yerine koyduğunuz zaman arkadaşlar siz bir şekilde elde edersiniz. Ama gerçekten annenizden emdiğiniz süt burnunuzdan gelir yani. Çok ciddi sıkıntılarla karşılaşırsınız. Dolayısıyla biz böyle yapmayacağız. Bir de ne ekledim oraya? P0 eşittir 0. Buna göre P'nin katsayılar toplamı yani P1 isteniyor bizden arkadaşlar. Şimdi öncelikle polinomda bir fonksiyon. Fonksiyon ne demekti arkadaşlar? Fonksiyon eşleme demekti. İçine atılan ifadeyi ne ile eşlediğini ifade ediyordu. Bakın bu bana neyi anlatıyor? Her içine atılan her ifadenin iki katının 3 fazlasıyla eşliyor. Bu fonksiyonun işlevi bu. Mesela şöyle bir şey verseydi x kare artı 4x 2 tane x kare artı 4x artı 3. Bakın yukarıdaki fonksiyonla özdeş bu. İçine atılan şeyi iki katının 3 fazlasıyla eşleyen bir makine gibi düşünebilirsiniz yani fonksiyonu. Bu soruda da şimdi bu mantıktan yararlanmaya çalışacağız. Şimdi ne demiş? P kök 3 artı 1 demiş. 2 tane kök 3 eksi 1. Dolayısıyla ben içine attığım şeye A deyip dışarıdaki ifadeleri de A türünden tespit etmeye çalışacağım. Şimdi 2'nin zaten 2 kare farkından geldiğini görüyor olmamız lazım. Kök 3 artı 1 ile kök 3 eksi 1'i çarptığımda 2 kare farkından ne geldi? 2 geldi. Dolayısıyla ben bunu şöyle düşünebilirim. 2 yerine kök 3 artı 1 çarpı kök 3 eksi 1 yazarım. Bir tane de kök 3 eksi 1 burada vardı. Yani kök 3 eksi 1'in karesi oldu. Bakın ben bunu A dediğim zaman şurası ne olmuş oldu? A olmuş oldu. Yani PA eşittir A çarpı bu ifade. Demek ki ben kök 3 eksi 1'in karesini de A türünden ifade etmek zorundayım. Şimdi şu eşitliği kullanırsanız sıkıntı çıkar arkadaşlar. 2 bölü kök 3 artı 1. Bunun yerine de A yazarsanız polinom şartını sağlamadığını görebilirsiniz. Her A için sağlanmaz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada bu şekilde ilerlemeyeceğiz. Bakın nasıl ilerleyeceğiz. Şimdi biz kök 3 artı 1'e A demiştik. Biz neyi arıyoruz? Kök 3 eksi 1'in A türünden değerini arıyoruz. Ama paydaya da gelsin istemiyoruz. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Kök 3'ün karesi 3, 1'in karesi 1, çarpımlarının 2 katı eşittir a kare oldu. Yani 4 artı 2 kök 3 eşittir a kare oldu. Burada da arkadaşlar buna b diyelim ve her iki tarafın karesini alalım. Buradan da şu geliyor. 4 eksi 2 kök 3 eşittir b kare geliyor. Benim amacım ne? B'yi a türünden tespit edebilmek. Dolayısıyla ben buradan 2 kök 3'ü çekiyorum. 2 kök 3 a kare eksi 4'e eşit ve şurada yerine yazıyorum.
4 eksi a kare eksi 4, işte bu da b kareye eşit. Yani 8 eksi a kare b kareye eşit olmuş oldu. Bakın şuradaki bu ifade yerine ben artık ne yazabilirim? 8 eksi a kare yazabilirim. A yerine x yazdığımda px eşittir x çarpı 8 eksi x'in karesi polinomunu elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi ben neyi arıyorum? P'nin katsayılar toplamını arıyorum. X yerine 1 yazdığımda buradan da 7 geliyor. Dolayısıyla aranan cevap Edirne'dir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Hocam soruya niye P0 eşittir 0'ı ekledin? Şimdi arkadaşlar şurada P kök 3 artı 1'i yazdığınızda ve 2 tane kök 3 eksi 1'e eşitlediğinizde orada bazı sıkıntılar çıkıyor. Dolayısıyla çok sayıda, sonsuz sayıda hatta polinom üretilebiliyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar onun da verilmesi gerekiyor ama o pek çok öğrencinin uğraşmayacağı bir yöntem. Yani çok da problem değil aslına bakarsanız. Onu da söylemiş olalım ama değişik bir soru bir kere görmekte fayda var. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.